Herkese merhaba, yedi yüz Media YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda gelmiş geçmiş en çok beğenilen, en çok seyredilen yabancı on dizi önerisinde bulunacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza aşağıdan abone olmayı ve sizlerin de varsa dizi önerileriniz onları da yorumda bizlerle paylaşmayı unutmayın. Hadi videoya başlayalım. İlk yabancı dizi önerimizle başlıyoruz. Dizimizin ismi Spartaküs. Romalıların ihanetine uğradı, köleliğe zorlandı ve bir gladyatör olarak yeniden doğdu.
Elle ne t'avait fait aucun tort. Tu m'en as fait énormément. Tu as fait déserter toute la troupe auxiliaire, défier mon autorité et mis en péril ma situation au Sénat.
Çizgi roman estetiğinin ve ileri görsel efekt teknolojilerinin tüm nimetlerinden yararlanılarak çekilen Spartaküs, Blood and Sand yurdunda ve sevdiği kadından koparılan bir adamın kanlı arenalarda küllerinden doğuş öyküsünü anlatıyor.
Lentulus Batiatus. Un gladiateur ne craint pas la mort.
Je veux que la maison Batiatus s'effondre.
O artık ateşli tutkuların esiri olmuş ve gaddarca yönetilen bir dünyada mücadele vermek zorunda. Spartaküs hayatta kalmak için sıradan bir adamdan ve bir gladyatörden çok daha fazlası olmalı. O bir efsaneye dönüşmeli. Tarihin en asi kahramanı televizyonu fethetmeye hazırlanıyor. Spartaküs Blood and Sand ile Romalıları dize getiren efsanenin doğuşuna tanıklık edeceksiniz.
Démarquez-vous plus que le commun des esclaves et vous prendrez fièrement place parmi mes titans.
Il faudra des années avant que Batiatus nous permette enfin d'être libres. Que ferais-tu pour tenir à nouveau ta femme dans tes bras? Combien d'hommes serais-tu prêt à tuer?
Sıradaki dizimizin ismi Shameless arkadaşlar. Bir aile hayal edin ve bu ailenin içerisindeki fertler her biri farklı bir pisliğin içerisine bulaşmış. Alkolik bir baba, yaşları ikiden başlayıp yirmiye kadar uzanan kardeşler ve terk edip giden bir anne hayal edin arkadaşlar.
You see, that's the problem with working. Too much instability.
You're almost nine. You're gonna have to start pulling your weight.
You still looking for fun, Fiona?
Science just turns me on.
What are you hiding? Oh, sweet Jesus.
Shameless bu karanlık tablodan sıkı bir dram yerine trajikomik bir hikaye çıkarmayı başarıyor. En büyük kardeş Fiona'nın ayakta tutmaya çalıştığı ailesi her geçen gün biraz daha uçuruma sürüklenirken işler bir türlü düzelmek bilmiyor. Shameless dizimizin I M D B puanlaması ise sekiz nokta yedi ile dokuzuncu sırada yer alıyor. Sıradaki dizimiz benim çok beğendiğim, seyretmekten çok büyük bir ke-, keyif aldığım bir dizi arkadaşlar. The Walking Dead. Yani sloganı da çok ilginç. Yaşayan ölülerin diyarına hoş geldiniz diyorlar. Kasabanın polis şefi Rick Grimes vurularak hastaneye kaldırılıyor. Fakat o komadayken geçen sürede yaşam alt üst oluyor. Artık dünya insan etiyle beslenen zombilere kalıyor arkadaşlar.
Hey, mister, you even know what's going on? I woke up today in the hospital, and that's all I know. Things got crazy, and you won't believe the panic. The streets weren't fit to be on. I know how that must sound. The dead people, the walkers. Don't you get bit.
Tabi birazcık insani duyguları kaldıysa Atlanta'da kaostan sonra sessizce hayatta kalmaya çalışan küçük bir grup insanınsa birbirlerinden başka tutunacak kimseleri yok. Robert Kirkman'ın aynı isimli çizgi romanında uyarlama olan bu zombi hikayesinin yönetmeni ise Esaretin Bedeli ve Yeşil Yol filmleri ile hafızalara kazınan Frank Darabont.
Anybody out there? Anybody hears me, please respond.
Bu dizimiz de sekiz nokta altı I M D B puanlamasıyla sekizinci sırada yer alıyor. Sıradaki dizi önerimiz ise Supernatural. Dizi kardeşlerin, insanların gerçek hayatta var olmadığını zannettiği birçok tür yaratık, hayalet, şeytan ve benzeri varlığın avcılığını yaptıkları ve bu maceralar sırasında yaşadıklarını anlatıyor.
My name's Dean Winchester.
Dean içki ve kadın düşkünüdür.
Monsters.
Monsters.
You ever seen a horror movie?
So what are you, some kind of superhero?
Fakat oldukça cesur ve gururludur. Dean eğlenceli, klasik rock hayranı ve hiçbir şeyden korkmayan biri gibi görünse de onun da korktuğu ama saklamayı tercih ettiği şeyler vardır. Ve Sam bu yüzden çok zorlanır. Sam ise merhametli, zeki birisidir. Dizi boyunca iki kardeşin başından geçen duygusal, dramatik, komik ve korku dolu maceralara tanıklık edeceksiniz. Supernatural dizisi sekiz virgül altı I M D B puanlama sırası ile listemizde yedinci sırada yer buldu kendisine. Sıradaki dizimiz The yüz arkadaşlar, doksan yedi yıl sonra yeryüzünde yaşayan insanların ölümüyle sonuçlanan nükleer bir savaş gerçekleşmiş ve dünyanın yüzeyi yaşanılmayacak derecede radyasyon ile kaplanmıştır. Bilinen tek hayatta kalanlar, gezegenin yörüngesinde bulunan on iki farklı ülkeye ait istasyonlarda yaşayanlardır. Ve bu uzay istasyonları Ark ismindeki istasyonun oluşturulması için Jaha başkanlığında birleşir. Bilinen tek hayatta kalanlar gezegenin yörüngesinde bulunan on iki farklı ülkeye ait istasyonlarda yaşayanlardır. Ve bu uzay istasyonları Ark isimindeki istasyonun oluşturulması için Jaha başkanlığında birleşir. Kaynaklar kıttır. Suçun türüne bakılmaksızın on sekiz yaşın üstündeki suçlular uzaya fırlatılarak ölümle cezalandırılmaktadır. Ark'ın kaynakları tükenmektedir. Yeni yaşam kaynaklarına ihtiyaç duyulmaktadır. yüz genç mahkumun dünyaya gönderileceği duyurulur ve yaşam olanaklarının öğrenilmesi amacıyla eski suçlarının bağışlanacağı söylenerek son savaştan önce kurulan, içinde bolca bozulmayan erzak bulunduğu düşünülen Wither Dağı'nın yakınında eski bir uzay gemisi ile gönderilir. Planlananın aksine gençler dağın uzağına iner ve geçici bir topluluk kurmak için aralarında mücadele eder. Ancak sorunları bunlarla sınırlı kalmayacak dünyalılar diye adlandırılan, yeryüzünde nükleer patlama ve radyasyondan kurtulacak sağ kalmayı başarmış bazı insanlar, biçiciler adındaki yamyama dönüşmüş dünyalılar ve dağ adamlarıyla karşılaşacaklardır. The yüz yedi nokta altı I M D B puanlama sırası ile dizi önerimizdeki listede altıncı sırada yer alıyor. Yabancı dizi önerisi listemizde beşinci sıraya geldik. beşinci sırada benim inanılmaz beğendiğim, defalarca seyrettiğim bir dizi yer alıyor. Prison Break arkadaşlar. Bir hapisten kaçış hikayesini konu alıyor. İnşaat mühendisi olan Michael Scofield, başkan yardımcısının kardeşini öldürmek suçuyla idam cezasına çarptırılan ağabeyi Lincoln Burrows'u kurtarmak için tüm yasal yolların tükendiğini fark edince işi kendisi halletmeye karar verir ve kusursuzca bir hapisten kaçış planı hazırlar. Ardından göstermelik bir banka soygunu düzenler ve cezaya çarptırılır. Bu planların hepsini şüphelenmeyecek şekilde vücuduna dövmesini yaptırır. Sağlık sorunlarını bahane eden Michael, ağabeyinin bulunduğu Fox River Eyalet Hapishanesi'ne gönderilir. Michael hapishanede beklenmedik durumlarla karşılaşır ve abisiyle çıkmayı planlarken yedi başka mahkum ile kaçmak zorunda kalır.
But I can't watch him die. I won't do that.
Bu sırada planlarını hayata geçirmek için revir doktoru Sarah Tancredi'yi ve hapishane müdürü Henry Pope'u kullanır. Bu sırada Sarah'ya aşık olur. Michael'ın kaçış planında azılı gardiyan şefi Brad Bellack onun planını zora sokmaktadır.
I swear to you, Michael.
Come on.
Wait for me.
Prison Break sekiz nokta altı I M D B puanlama sırası ile listemizde beşinci sırada kendine yer buldu. Sıradaki yabancı dizi önerimiz La Casa de Papel. Profesör olarak adlandırılan bir suç dehası tarihin en büyük soygununu yapmayı planlar. Amacı İspanya Kraliyet Darphanesi'ne girmektir.
Me llamo Tokio. Pero cuando comenzó esta historia,
Bunun için de işlerinde uzman olan sekiz suçludan oluşan bir ekip kurar.
no me llamaba así.
¿Cómo te suenan dos mil cuatrocientos millones de euros?
Ekip beş aylık bir eğitim sürecinden geçer ve bu sürede her ihtimali hesaba katarak
¿Qué vamos a robar?
La Fábrica Nacional de Moneda y Timbre.
soygunun kusursuz bir hale getirirler.
Gracias por haber nuestra oferta de trabajo.
Artık her şey hazırdır. sekiz kişi rehineleri de yanlarına alarak kendilerini İspanya Kraliyet Darphanesi'ne kilitler. Fakat hiç hesaba katmadıkları olaylar gerçekleşir.
Pero mucho cuidado, porque en el momento en el que haya una sola gota de sangre, dejaremos de ser unos Robin Hoods para convertirnos simplemente en unos hijos de puta.
La Casa de Papel sekiz nokta üç I M D B puanıyla listemizde dördüncü sırada yer alıyor. Sıradaki yabancı dizi önerimiz ise Lost. Ocean Hava Yolları'nın Sydney-Los Angeles seferini yapan sekiz yüz on beş sefer sayılı uçağının okyanus üzerinden geçerken manyetik bir alana çarpıp bir adaya düşüyor.
Ladies and gentlemen, the pilot has switched on the fasten seatbelt sign. Please return to your seat and fasten your seatbelts.
Don't worry. It's gonna be over.
Fakat önceleri sıradan, tropik bir ada gibi görünen bu kara parçasının kazazedelerin her birinin hayatını farklı biçimde değiştireceğinden habersizlerdir.
Adada sandıklarından daha fazla zaman mahsur kalan Oceanic Havayolları yolcuları her gün yeni bir sürprizle karşılaştıkları bu gizemli adada hayatta kalabilmek ve ne olursa olsun bir yolunu bulup adadan kurtulmak ya da anakaraya haber ulaştırmak için mücadeleye girerler. Öte yandan hem ormanın derinliklerinden gelen diğer ada sakinleri, kara bir duman, silahlı bir Fransız kadın, üniformalı iskeletler, terk edilmiş ambarlar, adadan kurtulmak isteyenleri bekleyen cevaplanmamış sorular.
We need to get off this island.
You think any of us want to be here?
We're all here now. We can't live together. Break it up. We're gonna die alone.
Do you really think all this is an accident? That we, a group of strangers, survived? You think we crashed on this place by coincidence? Each one of us was brought here for a reason.
And who brought us here, Jack?
The island.
Lost sekiz virgül dört I M D B puanıyla listemizde üçüncü sırada yer alıyor. Listemizde sona yaklaşıyorken yeni yabancı dizi önerimiz ise Breaking Bad. elli yaşında lisede kimya öğretmeni olan Walter White maddi açıdan ailesinin gereksinimlerini karşılamak için araba yıkamacısında ek iş yapmaktadır. Ancak bir süre sonra ileri derece akciğer kanseri olduğunu ve çok kısa bir süre ömrünün kaldığını öğrenir.
Walt, we love you, man. We love you. Everybody, to Walt!
You understood what I've just said to you.
Yes. Lung cancer. Inoperable.
A substantial amount of methamphetamine being taken off the streets.
Hank, how much money is that?
Uh, it's about seven hundred grand. It's easy money. Well, just say the word and uh, I'll take you on a ride along. Or I just knock down a meth lab.
Hank, I'm thinking maybe you and I could partner up. You know the business, and I know the chemistry.
You want to cook crystal meth?
Dizide Walter White ailesine para bırakabilmek için uyuşturucu yaptığını bir rastlantı sonucu öğrendiği eski öğrencisi Jesse Pinkman ile birlikte metamfetamin işine girer. Kimya konusunda çok başarılı işlere imza atmış öğretmen ile uyuşturucu piyasasını iyi bilen eski öğrencisi yüksek kalitede ve saflıkta metamfetamin üreterek uyuşturucu ticaretine başlarlar.
Yaşanan olay örgüsüyle birlikte tanıdığı tanımadığı herkesin geleceğini değiştirecek Breaking Bad dokuz nokta beş I M D B puanıyla listemizde ikinci sırada yer alıyor. Listemizin en tepesinde ise Game of Thrones yer alıyor arkadaşlar. Uzun ve zorlu savaşlardan sonra ana yurduna dönüp krallığını bütünlük içerisinde tutmayı başarmıştır. Kral Robert Baratheon ile yıllarca omuz omuza çarpışmış ve Baratheon'un kral olmasını sağlayan Ned Stark tek istediği kuzey sınırlarını koruyan ailesi ve halkıyla birlikte yaşamaktır. Fakat suyun öte yanında kendi topraklarından ve krallığından kovulduğunu iddia eden Viserys Targaryen, kız kardeşi Daenerys'i barbar kavimlerin başı Khal Drogo'ya vererek güç birliği planları yapmaktadır. Tahtını büyük bir iştahla geri isteyen ama kraliyet oyunlarından habersiz olan Viserys'in planları Kral Baratheon'a ulaşır. Savaş alanında büyük cengaver olan ama ülke ve aile yönetiminde aynı başarıyı tutturamayan Baratheon'un tamamen güvenebileceği ve her yanlış hamlesini arkasından toplayacak yeni bir sağ kola ihtiyacı vardır. Kuzey'in Lordu Ned Stark bu görev için seçilen tek aday isimdir. Kış yaklaşıyor. Hanedan entrikaları, kapılı kapılar ardında dönen oyunlar, birilerinin kuyusunu kazmak için düşmanın koynuna girmekten çekinmeyen kadınlar, kardeşler arası çekişmeler, dışlanmalar, hepsi tek bir hedef için. Taht kavgaları.
Together, we will save this country from those who would destroy it.
For centuries, our families fought against their common enemy. We need to do the same if we're gonna survive.
Death is coming for everyone and everything. The darkness that will swallow the dawn.
dokuz nokta beş I M D B puanlamasıyla listemizin zirvesinde yer alan Game of Thrones'u izlemeye kesinlikle öneriyoruz. Ee, izlemeyenler varsa kesinlikle şiddetle öneriyorum. İzlesinler ve yorumlarda deneyimlerini, görüşlerini paylaşsınlar. Bu videoda bu kadardı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıda abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Be a better day. It's getting better, getting better, a better day. It's getting better, getting better, better, better day. Look ahead, look ahead, look ahead, oh, I'm moving on, moving on.